Bulut, sen nereye geldin?
Hastane.
Hastaneye geldin. Hasta mısın sen? Ha-
Hastane.
Evet, hasta mı oldun peki?
Orada ne değişmiyor? Çay sağlık
Evet, hasta oldun değil mi? Kardeşler de mi hasta olmuş Bulut? Değil mi? Herkes hasta olmuş anneciğim.
İğne yok babam, iğne yok. Burada iğne yok.
İğne,
İğne yok babam burada.
İğne yok anneciğim. Burnuna bakacak. Ağzına bakacak.
Böyle sırtını dinleyecek.
Hı hı.
Göğsünü dinleyecek. Gideceğiz.
Ağzına bak.
Sonra gideceğiz.
O kadar.
Kendi babamı mı gördün?
Ben
Kendini böyle mi yaptın?
Merhaba Bulut. Ne aldık biz sana anneciğim?
kumardık.
Kum aldık. Hem de siyah değil mi?
Akıyor.
Evet.
Aktı.
Sen ilk defa kumla oynuyorsun değil mi?
Evet.
Tamam ama o kadar pislenir anneciğim. O kadar pislenir. Bak. Ne yaptım?
No.
Bilmem. <laughs> Çok garip bak.
Ama ayakta. Ayakta ayak.
O, ya, o ayak değil anneciğim, ağaç o.
Dostum.
O bir ağaç.
Nereden? Nereden?
Şimdi bunu düzleştir böyle, topla. Böyle böyle topla bunu. Böyle, böyle, böyle. Dur bakalım. Hepsini birleştir böyle. Hı. Evet. Şimdi yapabilirsin onu. Ters yaptın yine. Çevir. Çevir ayıcığı. Öyle değil anneciğim. Bak getir bana. Bu tarafıyla yapacaksın. Bak bunu böyle koyacaksın. Hı hı.
Tamam anne.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Dostum.
Evet, bastırman gerekiyor.
Ama tıktı.
Aa, bir tane ayıcık oldu.
Bak tıkıyor. Bak tıkıyor böyle.
Evet. Evet, çıkıyor.
Acısı.
Bozdun, yeniden birleştir. Tekrar yap.
Olur anneciğim, bir şey değil bu, olur. Bulut çok rahatsız bu durumdan. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar kum. Oynadıktan sonra ellerini yıkayacağız anneciğim.
Tamam anne.
Birleştir şimdi hepsini yine. İki elinle birleştir. Evet. Pek sevmemiş gibisin. Evet arkadaşlar, bir de ne aldık? Siyah hamur aldık Bulut'a. Bulut siyahçı. Her şeyi siyah alıyor. Tabii bunlar da benim. Şöyle bir küçük saç boyası. Evet. Her yer oyuncak arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey yaptım. Bulut'la biz bununla oynuyoruz. O kapının diğer tarafından vuruyor. Ben bu tarafından <laughs> vuruyorum. Güzel bir sistem oldu. En azından kışın evde sıkılmamak adına böyle şeyler deniyoruz.
Geliyor.
Evet, deniyoruz değil mi anneciğim?
Ama ama uzun diye.
Evet.
Bu, bu. O ne şimdi bu?
Ha, top mu yaptın?
Evet.
Evet anneciğim, çok güzel oldu. Bravo.
Neden nokta?
Sen yap ama ben sana aldım kumu. Sen biraz oyna bakalım, sevecek misin kumu? Arkadaşlarına da bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Daldı. Evet, Bulut'la babası trene bindiler şimdi, gidiyorlar.
Bak yukarı çıkıyoruz. Ne kadar yokuş ya, bu bitmiyor.
Bir şey
Bak şimdi aşağı ineceğiz. Sen sıkı tutun, tamam mı? Titreye titreye çıktık yukarıya bak. Hop. Gidiyoruz Bulut. Sıkı tut. Sıkı tut.
Oo. Aha. Aha.
Aa, asma dedi.
<laughs> Ağzına girdi o, yamuldu. Aha. Hop. Oha, gene yukarı çıkıyoruz. Hop. Oo.